Galatasaray Fenerbahçe derbisinin ardından yapılan yorumlarda ön plana Kim Min jae çıktı. Fenerbahçe'nin Güney Koreli stoperi Kim Min jae, Galatasaray derbisinde ortaya koyduğu performans ile taraflı tarafsız herkesin takdirini kazandı. Min jae, Nef Stadyumunda oynanan büyük derbide 90 dakika sahada kalırken Galatasaray'ın etkili hücumlarına adeta duvar ördü. Derbide Berke Özer ile birlikte öne çıkan isim olan Kim Min jae hakkında futbol yorumcuları da övgü dolu sözler söyledi. Bir zamanlar derbilerin öne çıkan ismi olan ve şimdilerde beIN Sports yorumcusu olarak görev alan Volkan Demirel, Güney Koreli stoper hakkında şu yorumları yaptı. Sarı lacivertlerin Koreli futbolcusu Kim Min Jae'nin performansını öven Demirel, Galatasaray taraftarları bir Kore dizisi için koreografi yapmışlar. Ama sahada bir Koreli olduğunu unutmuşlar. Kim Min jae bugün en iyi oyunculardan biriydi. Eğer koreografi buysa, bugün bu oyun lanse edildiyse bunun başrol oyuncusu kimdir diye konuştu. Şansal Büyüka ise Kim Min jae hakkında kısa ve öz bir yorumda bulunarak Min Jae'nin Süpermen gibi oynadığına vurgu yaptı. Reha Kapsal da maçla ilgili Berke ve Kim Min Jae'yi ön plana alarak şu yorumu yaptı. Mesut'un liderliğinde Kim ile Berke'nin savunma duvarı örmesiyle ve saha içine koyulan karakterle böyle önemli bir derbide geri düşmesine rağmen 2-1 kazanmasını bildiler. Kim Min Jae'nin derbi performansı ile ilgili en çarpıcı yorum ise Oktay Derelioğlu'ndan geldi. Derelioğlu Fenerbahçe'nin zaferini şöyle yorumladı. Fenerbahçe'de İrfan Can ve Mesut Özil çok iyiydi. Ancak bana göre gecenin adamı Güney Koreli duvar ustası Kim Min Jae'ydi. Büyük kalite. Galatasaray karşısında alınan 3 puanın en önemli aktörlerinden biri şüphesiz Kim.